Hocam, Cuma günü, bugün mübarek gün. Herkes dua ediyor.
İnşallah.
Birkaç kelime kelam eder misiniz?
İnşallah. Bu akşam aynı zamanda Dilovası'ndayız saat on sekizde, yani altıda, akşam altıda Dilovası'nda Kültür Merkezi'nde olacağız inşallah.
Evet, Dilovası Kültür Merkezi'ndesiniz.
Orada kardeşlerimizle de buluşacağız. Rabbim cümle muradımızı, ihtiyacımızı nasip eylesin.
Bizden de selam ve sevgi götürün.
Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey gökleri ve yeri yaratan Ulu Allah, sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bizi insan olarak yarattın, iman verdin, akıl verdin, mal verdin, evlat verdin, sağlık verdin. Sonsuz şükürler olsun Rabbim. İmandan sonra bizi küfre düşürme Allah'ım. Hidayetten sonra saptırma Allah'ım. Bize dayanma gücü ver. Kötü alışkanlıklarımızı terk etmeyi nasip eyle. Sırat-ı müstakim üzere razı olacağın şekilde yaşamayı nasip eyle. Dünyamızda da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Hasta kardeşlerimize şifalar ihsan eyle. Dertlilere derman ihsan eyle. Zorda olan, aç olan, açıkta olan, kimsesiz olan garibanlara yardım eyle Allah'ım. Tüm ölmüşlerimize, geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle.
Amin.
Kabirlerini cennet bahçesi eyle. Cennetinde her türlü güzellikleri ihsan eyle Allah'ım. Memleketimize, milletimize birlik, beraberlik, kardeşlik nasip eyle. Zalimlere, vicdansızlara, katillere, canilere fırsat verme ya Rab. Onların hile ve tuzaklarını kendi başlarına makus eyle. Allah'ım şu mübarek cuma saatinde, duaların kabul olduğu anda, gönlümüzden geçeni bizden daha iyi biliyorsun. İhtiyacımızı bizden daha iyi biliyorsun. Muhtaç olduğumuz iyilikleri, ihtiyacımız olanları bizlere ihsan eyle Allah'ım. Muradımızı ihsan eyle. Helalinden iş arayanlara bol rızıkla işler nasip eyle. Evlenecek olan kardeşlerimize hayırlı yuvalar nasip eyle.
Amin.
Duamızı müstecab eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. O kadar hızlı okuyorum ki size yetişeyim diye. Hocam çok çok teşekkür ediyorum. Hafta sonu anneciğinizin ellerinden bizim için de öpün.
Baş üstüne.
Dualarını eksik etmesin.
Allah razı olsun efendim.
seksen yaşında Allah uzun ömürler nasip etsin ona.
Hayırlı cumalar, hayırlı ömürler diliyorum hepinize.
Hayırlı cumalar olsun. Sağ olun efendim. İyi niyetlerle günaydın dedik. Dualarla gönderiyoruz sizi. İyilik ve güzellik evinizde, huzurunuzda, bedeninizde de sağlık olsun.